Şampiyonlardan bir tanesi, nişancılardan bir tanesi.
Ama karşı kompozisyonda da iyi olan şey sadece Volibear bu tanklaşma adına e, destek savunma eşyaları alacak şampiyonlardan.
Hı hı.
Kled biraz daha böyle
Ne kadar çok minyonu aynı anda o kuleyi yıkarsa onun için kar. Yalnız bu işte iyi olmayabilir Frozen için.
Frozen kalkanı kendi üzerine çekti ve ilk kan Eka'ya gidiyor. Kolay bir ilk kan oldu onun adına.
Aha, Unholy.
Çok yanlış bir adım attı. Bu skoru getirebilir Pedin'a.
Unholy.
Ama Grisen önüne geçti hemen onun. Bitkinlik güzel geliyor. Üst tarafta da bir baskın var. Geri savurmayı başardı Thaldrin'in. Thaldrin'in sıçrası yok ve skor Volibear'a gidiyor. Burada Grisen sıçramak zorunda kaldı. Pedin'in hala sıçrası mevcut. Defansif oynuyorlar alt koridorda.
Yine de dikkatli olmaları lazım.
Arka tarafa bırakılan bir fener var. Derisini yüzdü Pedin'in. Pedin sıçrasını hala kullanmadı. Çok geç bir sıçra. Pedin. Bir de daha ejderi.
Ve dediğimiz gibi yani bu kompozisyonda önünde bu kadar tank varken Kalista'nın öne geçmesi hoş bir şey değil tabii ki. Şimdi koridor değişikliği de kovalayacağı için büyük bir ihtimalle Frozen'ın yakaladığı üstünlük de boşa gidecek.
Bu arada Thaldrin'in başı dertte olabilir ama Mu geldi üst koridora, yetişebilecek mi? Thaldrin yavaşlattı onu. Oltasını tutturuyor Dark Souls. Şimdi hücumunu kullandı ama güzel geçti Mu onun önüne. Frozen da yetişti. Gelmesine gerek bile kalmamış Frozen'ın. Eka'nın baskısı devam ediyor. Frozen kule altında kabullenmek zorunda minyonları. Çünkü tamamen orman hakimiyeti Vaevictis'a geçti. Grisen'den çok agresif oyun. Pedin üzerine kullanılan bir çarpı onu yavaşlattı. Pedin burada hala hayatta çünkü yardımına yetişti onun Japone. Seaboy'un pasifi yok ve Seaboy skorunu Pedin almayı başardı. Burada Frozen yan taraftan gelecek ama buradan çoktan çıktı. Çoktan uzaklaştı Vaevictis oyuncuları.
Fazla agresif oynadılar. Cezasını da çektiler. Yalnız burada bu sefer saldırı ve Japonya yakalanıyor.
Eka'dan harika bir yerden bitme geldi ve Japone'yi avlamayı başardı bu hamlesiyle birlikte.
Ki yani kendisine koridorda bayağı baskı kurulmuştu.
Kullanılan ölüm cezası Move'u yakalıyor orada.
Saldırın yetişiyor, Thaldrin yetişiyor.
Dark Souls'a geldi. Thaldrin'in dengeleyicisi var. Bakalım kullanacak mı o dengeleyiciyi Thaldrin? Ama hala kullanmayı tercih etmedi. Şimdi kullanıldı dengeleyici. İstediği etkiyi yaratmadı çünkü çok geriye düştü dengeleyici. Oradaki kontrol totemini almak istiyor Move ama çok kötü yakalandı Move.
Move'un dikkatli olması lazım. Yalnız Move.
Ve skor alan isim Seaboy. Şimdi Unholy'nin üzerine kullanılan bitkinlik var. Bu bitkinlik bakalım hayata tutabilecek mi? Hayır, tutamayacak gibi görünüyor. Japone'nin üzerine gitti ama Saçar Tom'la geri kaçmak isterken Unholy de sıçrasını kullanarak Pedin'i avlıyor. Bu çok rahat bir daha ejderi anlamına gelecek.
Hakikaten güzel bir takım savaşı ve ultilerinde yerini bulması lazım artık geri, geri dönüş yakalamak istiyorlarsa. Çünkü yani şöyle bir durum da var. Hani Volibear tamam oyun erken safhasında güçlü. O da biliyor çünkü yani yakalanacaksa bunu yapabilecek tek kişi Frozen ve Pedin. Birinin ultisi zaten Ee, birinin ultisine o büyü direnci yardımcı oluyor. Birinin ultisine Civalı Kuşak tamamen engelliyor. Yalnız Seaboy yok etti tek başına.
Örgü duvar bir hayli vaktini alacak orada Move'un. Ve Baron'un canı dört bine kadar indi.
Bitti, Baron bitti.
Bir de Kalista var. Move girse bile onu çal- çalmasının imkanı yok. Ve bu Baron'u almayı başardılar ama dengeleyici iyi kapattı oradaki alanı. Orianna'dan harika bir ulti.
Yalnız Frozen ne yaptın Frozen? Frozen ne yaptın?
Frozen. Frozen ikide iki yapıyor. Bir skorda Thaldrin'de. Thaldrin bir de buraya kadar dedi Unholy ama inanılmaz komboladılar yetenekleri. üç skor Frozen'da. Daha sonrasında kendini hızlandırmaya başarıyor. Bir de dengeleyici geldi. Çok fazla inandık Seaboy'a. Şimdi Pedin'den yavaşlatma geliyor. Japonya'da yavaşlatacak ve burada Seaboy skorunu alacağı skor Frozen'da. İstedik ve aldık. Üst koridora gelen bir Grisen var. Örgü duvarda kullanıldı. Pedin zor pozisyonda kalabilir. Sıçrası yok Pedin'in. Bitkinlik Eka'ya çok iyi geldi ama yerden bitme tutuyor Pedin'a. Şimdi Dark Souls'un üzerinde güzel bir sersemletme Dark Souls'a.
Pedon düşmedi, Pedon düşmedi.
Japonya pasifini iyi kullandı ve skor alan isim Rumble Thaldrin oluyor. Frozen Grisen'e çok fazla hasar verdi ama Cellad'ın çağrısı devrede. Orada Grisen'i kurtarmış olsa da bu kuleyi kurtaramayacak Vaevictis. Altın farkı yok. Şu anda Frozen harika bir durumda. iki yüz altmış üç milyon Frozen. Dakika yirmi beşe girmedik bile. dört skor bir asisti var. En önemlisi bu M C yüklerinin dokuz yüke ulaşmış olması ve orta koridorda şöyle bir göz ucuyla gördük orayı ama sanırım iki bin altınlık bir fark var. Yalnız bir kere daha yakalandığını gördük Move'un. Orianna ultisi geldi ama istediği etkiyi yaratamayacak. Yine kötü pozisyonda kalan Move düşüyor. Skor neyse ki Grisen'e gitti. Şimdi Dark Souls sıçrayla birlikte geldi oraya.
Dark Souls çok agresif oyun. Burada Rumble'ın ultisi iş yapabilir bu arada. Yani bu tarz böyle kapalı bir alanda her ne kadar move olmasa da. Move'u kaybettik belki ama ne alacak karşılığında?
O görüş verecek mi?
Çalıya biraz geç girdi. Çalıya biraz geç girdi.
Görüş vermedi. Dengeleyici Unholy'nin üzerine geliyor. Bir de sıçra Japonya'dan. Unholy geç kullandı sıçrasını. Japonya bir hayli durdurdu arka tarafta onu. Ama Sibo ile Grisen şimdi girme kararı aldılar. Örgü duvarda geliyor. Pedin kötü bir pozisyonda. Pedin düşecek. Şifasını kullandı Pedin gitmeden. Sibo ciddi bir hasar bırakmış olsa da onu avlamayı başardılar. Şimdi Ecel'in çağrısı geldi. Grisen öne çıktı. Japonya'nın üzerine doğru gidiyor. Japonya'nın sıçrası yok. Az önce kullanmıştı o sıçrayı. Ve Japonya'da düştü. İki skor birden çıkarmayı başardı.
Grisen'in sıçrası var.
Vaevictis Grisen'den sıçra Thaldrin'de. Hiç riske atmadı oradaki durumu. Ölüm cezasını hemen sıçrasını kullandı o da. Ama ikinci kuleyi almak için bir fırsat var. Şu anda Vaevictis'in elinde Frozen ultisi geldi ama manası az.
Ulti geldi, ulti geldi, ulti geldi.
Manası az Frozen'ı kullanacak bakalım ultiyi.
Yeteri kadar var, yeteri kadar var manası.
Şimdi kullandı Unholy'nin üzerine çok az canı var. Ve Thaldrin'le Frozen işbirliği. Frozen ikide iki yapmayı başarıyor burada. Move devam edecek mi acaba?
Dark Souls'un Scar'lı yok altında. Ve Dark Souls burada kendini feda ediyor. Eka ve Seaboy'un kaçması için.
Frozen bu arada yirmi bir yüke ulaştı. Yani dedi ki abi tamam ben taşıyorum.
Bu inhibitörü de istiyor muyuz acaba? Yalnız tutan bölüm cezası var. Frozen üzerine en önemli hedef de Frozen arada kaldı. Arada kalmasına rağmen çok iyi bir ulti ve Unholy'yi düşürmeyi başardılar. Karşında Grisen orada almayı başardı Frozen skorunu ama Ped'in arka tarafta canı çok az. İyi koridorda Japon ile Thaldrin Ped'ini. Şimdi Dark Souls çıkacak sahneye ama çıktığı gibi düşecek Dark Souls. ikide iki yapan bir Ped'in. Eka hayatta. Eka'ya dikkat etmek lazım. Eka ile Grisen hayatta kalan son iki oyuncusu. Vaevictis'in belki üst koridoru bir rotasyon. Volibear'la birlikte Kled bir pozisyon arıyor.
Ama geçen, geçen pozisyonda Frozen'ın sıçrası yoktu. Şimdi var. Çok daha iyi pozisyon alabilir. Ve bakalım deneyecekler.
Thaldrin'in önünde yakalandı. Arka taraftan şimdi Kled geliyor.
Nereden geliyorlar? Ne gerek var?
Ters taraftan geldi. Move'un üzerine gittiler. Move çok fazla hasar aldı. Dengeleyici geldi şimdi Seaboy. O dengeleyiciden hasar almaya devam ediyor ama Thaldrin bir kere daha yakalandı. Frozen ultisi tek bir hedefe geliyor Eka'ya. Ve Unholy hala full canda. Ta Ped'in Unholy'nin üzerine gitti.
Pedin, Pedin birebir atıyor. Pedin birebir atıyor.
Sıçrası da kullandı Ped'in. Son bir otomatik saldırı lazım.
Bir vuruş daha lazım.
Ama minyonlar blokladı. Düşecek mi? Hayır. Düşmedi Unholy ama Eka'yı düşürmeyi başardık. Skorda Frozen'a gidiyor. Dark Souls arka tarafı ışınlarını kullandı. Ama oradan gelip tek başına bir şey yapmasının imkanı yok.
Ya bu riskli. Bu kadar az minyon varken bitirmeye çalışmak riskli. Şimdi buradan artık birini öldürerek çıkması gerekecek Fenerbahçe oyuncularının.
İyi bir yavaşlatma geldi Unholy'nin üzerine. Ped'ini korumak lazım burada. Dark Souls oltasını kaçırdı. Dark Souls geri çıkmak zorunda kalıyor. Ama çok fazla hasar var Ped'inin.
Pedin, Pedin!
Runa'nın kasırgası, seken hasar yeterli. Unholy düşecek mi acaba? Unholy'nin canı çok az ama o da hayatta kalıyor.
Vur Pedin vur!
O da hayatta kalıyor. Grisen için aynısı söz konusu değil. Ped'in'den bir Deşenok skoru getirir. ikide iki Ped'in. ikide iki Ped'in. üçte üç otomatik saldırı. üçte üç ve bu da oyunun son anlamına gelecek. otuz üç dakika ve bin dokuz yüz yedi Fenerbahçe burada maçı kapatmayı başarıyor. Eka'nın tek başına yapabileceği hiçbir şey yok. Katliamla birlikte kapatıyoruz maçı.
Ya gerçekten tebrik ediyoruz tekrardan. Hakikaten müthiş bir oyun çıkardı burada Fenerbahçe. Ya oyunun erken safhasında belki geri düştük ama bir şekilde geri dönmesini bu ekip çok iyi bildi.
Fenerbahçe müthiş bir oyun çıkardı. Frozen müthiş bir oyun çıkardı ve Ped'in yine takım savaşlarının üzerine düşeni yaptı. Hatta daha fazlasını yaptığını söylemek lazım. Burada bu Vaevictis'i mağlup etmeyi başarıyor temsilcimiz.